Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte rasyonel denklemler, denklem problemlerini çözeceğiz arkadaşlar. Hemen sorularımıza geçelim. Evet arkadaşlar, 10 sorumuz olacak. Hemen başlayalım. Birinci sorumuz, yanda verilen ABC üçgeninin çevre uzunluğu 18 santim olduğuna göre x kaçtır arkadaşlar? Şimdi çevrenin şöyle açıklayalım arkadaşlar. Çevre dediğimiz şey kenar uzunlukları toplamıdır. Yani arkadaşlar x bölü 2 artı x bölü 3 ve 8'in toplamı çevreyi verir arkadaşlar. Bu çevre neye eşitmiş? 18'e. Yani bunları toplayıp 18'e eşitleyeceğiz arkadaşlar. Hatta şöyle yapabiliriz. Şunu silelim arkadaşlar, çevreyi. Buraya 18 yazalım. Buraya hemen 18 yazıyoruz arkadaşlar. Ve denklemi çözüyoruz. Şimdi arkadaşlar burada payda eşitleyip paydaları silebilirsiniz ama önce şu 8'i bu tarafa gönderelim. Bilinenler bir tarafta, bilinmeyenler bir tarafta olsun. Yani 18'in yanına 8'i gönderdiğimizde eksi olarak geçecektir. Sağ tarafta x bölü 2 ile x bölü 3 kalacaktır. 18'den 8'i çıkardığımızda 10 olacak arkadaşlar. Şurada x bölü 2 ve x bölü 3'ün paydalarını eşitlememiz lazım. Hatta 10'un da paydasını eşitlemek lazım. Bunların hepsini arkadaşlar 6'da eşitleriz. O yüzden şunu 3 ile genişletelim. Bunu 2 ile genişletelim. Bunu da 6 ile genişletelim. 6 ile genişlettiğimiz arkadaşlar ve yani genişletilmiş hallerini yazalım. Bu ifade 60 bölü 6 olur. Buradaki 3x bölü 6 olur. Diğeri de arkadaşlar 2x bölü 6 olur. Şöyle hepsiyi de ayrı ayrı çarpıyoruz genişlettiklerimizi. 2 ile x çarpıyoruz, 2x buradaki ifade elde ediyoruz. Bu genişletme işlemini yaptıktan sonra arkadaşlar paydalar eşit olduğu için paydalardan kurtulabilirsiniz. Geriye ne kaldı arkadaşlar? 60 eşittir 3x artı 2x kaldı. Bu işlemi yaptığımızda 60 sayısı 5x'e eşittir. Şöyle alalım isterseniz. 60 sayısı 5x'e eşit olduğunda arkadaşlar bu 5'ten kurtulmamız lazım. X'i yalnız bırakmak için. Yani bu 5'i diğer tarafa bölüm olarak gönderiyoruz. 60 bölü 5 eşittir x diyoruz arkadaşlar. Ve x'i 60'ı 5'e bölerek buluyoruz. Buradan da x eşittir 12 cevabını elde ediyoruz arkadaşlar. Sonraki sorumuza geçelim. İkinci sorumuz, hangi sayının 3 fazlasının 2 katı? Şimdi arkadaşlar burada hangi sayı dediği için sayımız x olsun. 3 fazlası deyince arkadaşlar 3 fazlası diyoruz. Fazlasının 2 katı denildiği için bu ifadeyi 2 ile çarpıyoruz. Ve bu sayının 2 eksiğinin 3'te 1'i. Kimden bahsediyor yine arkadaşlar? Aynı sayıdan, x'ten bahsediyor. Bu sayının 2 eksiğinin 3'te 1'i demek arkadaşlar. 2 çıkar 3'e böl demek. Bunlar birbirine eşitmiş. Şimdi bu denklemi çözerken arkadaşlar şöyle yapalım. İlk önce dağıtalım. 2 ile x'i çarpıyoruz. 2x artı 6 olur arkadaşlar. 3 ile de bunu çarpıyoruz. Eşittir diyoruz.
X eksi 2 bölü 3. Şimdi şurada payda da 1 var arkadaşlar. Bunu 3 ile genişleterek hatta içler dışlar çarpımı yapabilirsiniz. Bunu da söyleyelim arkadaşlar. Payda da eşitleyebilirsiniz. Aynı yol olur. Payda eşitleyelim bu seferlik. Bunu 3 ile genişlettiğimizde paydalar eşitlenir ve yok olur arkadaşlar. Genişletilmiş haline bakalım. 3 sayısı parantez varmış gibi yukarıdakilerin ikisiyle de çarpılır arkadaşlar. 3 kere 2x 6x artı 18 bölü 3 olur. Eşittir x eksi 2 bölü 3. Paydalar eşitlendi arkadaşlar, sildik. Geriye kalan denklemimiz 6x artı 18 eşittir x eksi 2 arkadaşlar. Şimdi bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yapacağız. Yani şu x'i 6x'in yanına göndermeliyiz arkadaşlar. Gönderdik. 18'i de diğer tarafa gönderiyoruz. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? 6x yanına x ne olarak gelir? Eksi olarak gelir. Peki diğer tarafta arkadaşlar eksi 2 vardı. Yanına kim geldi? 18 ama ne olarak geldi? Eksi 18 olarak geldi. Şimdi işlemleri yapalım. Bu işlemi yaptığımızda arkadaşlar buranın sonucu 5x'tir. Bunların ikisi de eksi olduğu için toplarız. Eksi 20 yapar. Daha sonra x'i eksi 20'nin altına, şuradaki 5'i 20'nin altına bölüm olarak göndeririz. Çünkü burada çarpım durumunda olduğu için diğer tarafa bölüm olarak geçer. 5'e böldük ve x'in değerini ne olarak bulduk arkadaşlar? 20'yi 5'e bölersek 4, eksi artıya bölersek eksi. X değeri eksi 4'tür deriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 3. sorumuzda devam edelim. Hemen okuyalım. Sorumuzu çözmeye başlayalım. Fatih bir bardak ayranın önce 1 bölü 15'ini, daha sonra da 1 bölü 30'unu ya da 30'da 1'ini içiyor. Geriye kalan ayran 90 mil olduğuna göre başlangıçtaki ayran miktarı, ayran kaç mildir arkadaşlar? Şimdi şöyle düşünelim. Bir bardak çizelim şöyle. Bardağımızın önce ne kadarı? Arkadaşlar 15'te 1'i. Yani 1 bölü 15'i. Daha sonra arkadaşlar 1 bölü 30'u içiliyor. Geriye de 90 mil ayran kalıyor. Başlangıçtaki ayran miktarını bulmak için arkadaşlar bunların toplamı neye eşit olmalıdır? Bardağın hepsine eşit olmalıdır. Bardağımıza x diyecek olursak arkadaşlar, bardağın tüm hacmi x olursa. Şimdi burada 15'te 1'i x bölü 15'tir arkadaşlar. Bunu sonra 30'da 1'i x bölü 30'dur. Sonra kalan miktarda üzerine eklediğimizde bardağın hacmine eşit olmalıdır. Burada denklemi bu şekilde kuruyoruz arkadaşlar. Daha sonra paydaları eşitleyerek sileceğiz. Şimdi paydaları arkadaşlar, şunun paydası gizli bir var şurada. Şurada da gizli bir var. Bunu hepsini 30'da eşitleyebiliriz arkadaşlar. Bunu 30'da genişletiyoruz. Bunu genişletmiyoruz. Şurada 15 olanı 2 ile genişletiyoruz. X'in paydasını da 30 ile genişletiyoruz. Genişlettiğimizde arkadaşlar elde ettiğimiz yeni sonuçlara bakalım. Burası ne olur? 30 X bölü 30 olur. İkincisi arkadaşlar 2 ile genişletince 2x bölü 30 olur. Üçüncüsü arkadaşlar x bölü 30, zaten bu değişmedi. Bunu genişletmedik. Diğerine baktığımızda da 90 30 ile çarptığımızda 2700 olduğunu görürüz. 2700 bölü 30 olur. Şimdi şu 30'ları silerek atıyoruz arkadaşlar. Sağ tarafa yeniden denklemimizi yazalım. 30x eşittir. Şu ikisini toplayalım isterseniz hemen arkadaşlar. 2x, 1x daha 3x artı 2700 diyoruz arkadaşlar. Şimdi bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa denildi arkadaşlar. Bu ne yapalım? X'i bu tarafa gönderelim. Ve 30x'in yanına 3x eksi olarak gelecektir. Ters işlem. 2700'e eşittir arkadaşlar. Daha sonra 30'dan 3'ü çıkardığımızda 27x eşittir 2700 cevabını burada bulduk. Ama şurada x'i yalnız bırakmak için ne yapacağız arkadaşlar? Şu 27'yi diğer tarafa bölüm olarak göndeririz. Çünkü çarpım durumunda. Ya da her iki tarafı 27 ile ne yapabilirsiniz? Sadeleştirebilirsiniz. Peki x yalnız kaldı arkadaşlar. Karşısında ne olacak? 2700 bölü 27. Bu işlemi yaptığımızda cevabı 100 olarak buluruz. Yani 100 mildir bardağın hacmi. Çünkü biz x kime demiştik? Bardağın hacmine x demiştik. Yani biz ne yaptık? Bardağın hacmini 100 mil olarak bulduk. Zaten bize sorulan şey de başlangıçtaki bardak hacmiydi. Hemen devam edelim dördüncü sorumuzda. Bir küvetin dörtte biri su ile dolduruluyor. Küvetten 12 litre su alındığında küvetin 5'te birlik kısmının dolu olduğu görülüyor. Buna göre küvetin tamamı kaç litre su alır? Şimdi arkadaşlar küvetimizi şöyle yine az önceki gibi düşünelim. Küvetimizin ne kadar bir küvetin dörtte biri su ile dolduruluyor. Arkadaşlar bunun dörtte biri, yani küvetin tamamına şöyle düşünelim. X diyecek olursak arkadaşlar ne kadarı doluymuş? Bunun dörtte biri. Yani x bölü 4'ü doluymuş. 12 litre su alındığında arkadaşlar buradan 12 litre su alınması demek 12 litre azaltılması demektir. Alındığında küvetin 5'te birlik kısmı dolu olduğu görülüyor. Yani arkadaşlar şunu demek istiyor. X bölü 4'ünden 4'te 1'inden 12 litre çıkardığınızda geriye kalan hacim bu küvetin 5'te 1'lik kısmı oluyormuş. Denklemi bu şekilde kuruyorsunuz arkadaşlar. Burada x dediğimiz şey küvetin toplam hacmidir. Bize ne sorulmuş? Küvetin tamamı, yani küveti sormuş. Bu denklemi çözdüğümüzde zaten iş x ortaya çıkacak. Şimdi paydaları eşitleyelim ve silelim arkadaşlar. Hepsini 4'ü 5'i 20'de eşitleriz. O yüzden arkadaşlar şunu 5 ile, şunu 4 ile, şu arkadaşlar gizli bir, bunu da 20 ile genişletelim. Hepsinin paydası eşit olsun. Genişlettiğimizde arkadaşlar 5 ile x'i çarparsak 5x.
Bölü 20 olur arkadaşlar. Eksi bunu 20 ile genişletirsek 20 ile 12'yi çarparsak 240 bölü 20 olur. O da eşittir arkadaşlar. 4x ile çarparsanız 4x bölü 20 olur. Şu 20'lerden kurtulalım arkadaşlar. Paydaları eşitledik. Geriye ne kaldı? 5x eksi 240 eşittir 4x. Şimdi bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa denildiğinde arkadaşlar şu 4x'i bu tarafa gönderelim. 240'ı da diğer tarafa gönderelim. İsterseniz denklemimizi şöyle sol tarafa yukarıya alalım. Daha iyi görürsün. 4x 5x'in yanına geldiğinde arkadaşlar ne olacaktır? Eksi olarak gelecektir. Eksi 4x olarak gelecektir. 240 eksi olduğu için diğer tarafa gönderdiğimizde artı olarak gidecektir. Artı 240 olarak geçecektir. Şu işlemi yaptığımızda 4x'ten 5x'ten 4x'i çıkardığımızda bir tane x elde ederiz. Burada da 240 D cevabını bulduk. Yani bizim başlangıçtaki buradaki küvetin hacmi 240 litredir deriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 5. sorumuzu hemen okuyalım. Ne diyor? Aysima diyor merdivenleri üçer üçer çıkıp dörder dörder iniyor. Burada önemli bakın. Üçer üçer çıkıp dörder dörder iniyor. Aysima toplam 35 adım attığına göre bu merdiven kaç basamaklıdır? Şimdi arkadaşlar burada şunu bilmemiz gereken nokta şu. Merdivenlerimizi şöyle temsili gösterelim. Çıkarken üçer üçer, inerken dörder dörder gidiyor, atlıyor. Peki burada yukarı doğru çıkarken kaç adım attığını, attığı adım sayısına, yani çıkarken attığı adım sayısına x diyelim. X adım atsın. Toplamda bakın inerken attığını da bilmiyoruz arkadaşlar. Ama toplamını biliyoruz. Toplam 35 adım attığına göre yukarı çıkarken attığı adım sayısını 35'ten çıkarırsak inerken 35 toplamı ya, çıkarken attığı adım sayısını çıkardığımızda arkadaşlar ne yapmış oluruz? İnerken kaç adım atmış olduğunu buluruz. Bunlar adım sayıları arkadaşlar bakın. Adım sayısı. Bu da adım sayısı. Şimdi şöyle diyelim isterseniz. İnerken ve çıkarken. İnerken, çıkarken kaç adım atıyormuş arkadaşlar? X adım atarsa inerken de 35 eksi x tane adım atar diyoruz arkadaşlar. Adım sayısı. Şöyle. Peki arkadaşlar merdivenler inip çıkarken sayısı, basamak sayısı değişmez, öyle değil mi? Dolayısıyla insek de çıksak da basamak sayısı aynıdır. Peki basamak sayısı nasıl bulunur arkadaşlar? Her defasında 3 tane basamak atlıyorsanız adım sayısıyla 3'ü çarparsanız neyi bulursunuz arkadaşlar? Basamak sayısını. Toplam basamak sayısı arkadaşlar çıkarken şudur arkadaşlar bakın. 3, üçer üçer çıktığı için adım sayısıyla çarpıyoruz. Bu toplam basamak sayısını verir.
İnerken de aynı şekilde arkadaşlar. İnerken 4'er 4'er iniyor ve dolayısıyla kaç adım atmış? 35 eksi x tane adım atmış. Bu ikisinin birbirine eşit olması gerekir. Sonuçta merdivenlerin basamakları değişmez arkadaşlar. Bu denklemi çözdüğümüzde çıkarken attığı adım sayısını buluruz. Bakın çünkü biz ne dedik? Çıkarken attığı adım sayısı x olsun dedik. Hemen dağıtalım arkadaşlar. 4 ile 35'i çarparsak 140 olur arkadaşlar. 4 ile x'i çarparsak eksi x'i 4 eksi 4x olur. Eşittir 3x. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Arkadaşlar 140 burada kalsın. Biz şu sadece 4x'i diğer tarafa gönderelim. Denklemi şu sağ tarafa yeniden yazalım. 140 burada yalnız kaldı. 4x sağa geldi arkadaşlar. Artı 4x oldu. Artı 3x. Buradan da arkadaşlar 7x neye eşit oldu? Topladık. 140'a eşit oldu. 140'ı 7'ye bölüyoruz arkadaşlar. Çünkü burada 7 çarpanından kurtulmak için her iki tarafı 7 ile böldüğümüzde şunlar sadeleşiyor ve buradan x değerimiz arkadaşlar ne geliyor? 140'ı 7'ye böldüğümüzde 20 çıkıyor. Peki bu bulduğumuz 20 nedir arkadaşlar? 20 adımdır. Yani çıkarken kaç adım atılmış arkadaşlar? 20 adım atılmış. Peki bize sorulan şey neydi? Çıkarken atılan adım sayısı çıkar. Bize sorulan şey kaç basamaklıdır diye soruluyor. Arkadaşlar şimdi bu adam 20 adım atıyor. Üçer üçer giderken 20 adım attığına göre merdivenin basamak sayısı nasıl bulunur? Merdiven üçer üçer gittiği için 3 ile basamak sayı, buradaki 3 ile adım sayısını çarpıyoruz arkadaşlar. Ve toplam 60 tane basamaklı olduğunu bulmuş oluyoruz. Cevabımız 60 olacak arkadaşlar. Altıncı sorumuz. Bir sınıftaki kız öğrencilerin sayısı tüm öğrencilerin 2 bölü 3'ü kadardır. Sınıfta 11 erkek öğrenci varsa kızların sayısı erkeklerin sayısından kaç fazladır? Şimdi arkadaşlar verilen bilgileri değerlendirelim. Sınıftaki kız öğrenci sayısı tüm öğrencilerin 2 bölü 3'üdür. Kızlar tüm öğrenci oranı 2 bölü 3'müş. Yani arkadaşlar tüm öğrenciler 3 tane olunca bunlardan 2 tanesi kızmış. O zaman bir tanesi de nedir arkadaşlar? Erkektir. Bu orana göre tabi. Bu orana göre verilen orana göre bir tanesinin erkek olması lazım. Sınıfta 11 erkek öğrenci varsa arkadaşlar bakın normalde bu orana göre 1 ama sınıfta 11 tane erkek öğrenci varmış. Yani bu 11 erkek dediğine göre bu bunun kaç katı? 11 katı. Bu oran sadeleştirilmiş bir orandır. Yani bunların 11'er katını almalıyız. Bunu 11 pay ve paydayı 11 ile genişletiyoruz. 11 ile genişletince arkadaşlar ikisini de çarpıyoruz 11 ile. Normalde kız sayısı o zaman 22'ymiş. Buradaki tüm öğrenci sayısı da neymiş? 33'müş diyoruz arkadaşlar. Kızların sayısı erkeklerin sayısından kaç fazladır? Kızların sayısını bulduk arkadaşlar. Kız 22. Şöyle 22 diyelim. Erkekler de arkadaşlar Zaten 11 demişti. Bu aradaki farkı sorduğu zaman bunları birbirinden çıkardığımızda ne olacaktır? 11 olarak bulunacaktır arkadaşlar. Yani kaç fazla deyince 11 tane fazladır diyoruz arkadaşlar. 7. sorumuza geldik. Bir sinemadaki erkek sayısı kadın sayısının 3 katı. Bakın erkek sayısı var. Şuraya erkek diyelim. Pardon. Yazalım. Buraya da kadın diyelim arkadaşlar. Erkek sayısı kadın sayısının 3 katı ama ikisiyle de ilgili herhangi bir bilgi yok şu ana kadar. Kadın sayısı çocuk sayısının yarısı kadardır. Bir de çocuk var arkadaşlar. Onu da yazalım buraya. Çocuk diyelim şöyle. Bu sinemada 360 kişi olduğuna göre kaç tane kadın vardır? Şimdi arkadaşlar burada hiçbirisinden bahsedilmiyor. Ne erkek sayısı verilmiş, ne kadın sayısı verilmiş, ne de çocuk sayısı verilmiş. Bu tür sorularda arkadaşlar en küçük olana birbirinin katı şeklinde verilen ifadelerde en küçük değere x diyelim arkadaşlar. Şimdi burada dikkat ederseniz erkek sayısı kadın sayısının 3 katıymış. Yani erkekler kadınlardan çok. O zaman kadınlara bakalım. Kadınlar mı çok erkekler mi? Ona da bakalım. Kadın sayısı çocuk sayısının yarısı kadarmış. O zaman arkadaşlar burada şuna kadın sayısına x dersek arkadaşlar erkek sayısı bunun 3 katı yani 3x olacak. Kadın sayısı çocuk sayısının yarısı kadarmış. O zaman çocuklar da bunun ne olacak arkadaşlar? 2 katı kadar kadınların 2 katı kadar olacak. O yüzden buna da ne diyoruz arkadaşlar bu sefer? 2x diyoruz. Ve burada şurada asıl cümle burada arkadaşlar. Sinemada 360 kişi olduğuna göre yani buradaki bu 3 grubun toplamı kadın, erkek ve çocuğun toplamı neyi verecek bize? 360'ı verecek. Biz de onu yapıyoruz arkadaşlar. 3x artı erkekler artı kadınlar artı çocuklar. Yani bunları topluyoruz arkadaşlar ve 360'a eşitliyoruz. Bu toplamı yaptığımızda arkadaşlar 3, 1 daha 4, 2 daha 6. 6x eşittir 360 değerini buluruz. Ve buradan da her iki tarafı 6 ile sadeleştirerek x'i yalnız bırakırız. Şunlar gider. X eşittir 366'ya böldüğümüzde 60 değerini buluruz. Peki biz neyi bulduk arkadaşlar şu an x olarak? Kadın sayısını bulduk arkadaşlar. Kadın sayısını bulduk. Bize sorulan şey zaten kadın sayısıydı. O zaman ne diyoruz? 60 cevabını bulduk. Ama bazen işte erkek sayısı derse ne yapacağız? 60'ı 3 ile çarpacağız. Çocuk sayısı derse 2 ile çarpacağız. Bu şekilde sorumuzu çözeceğiz. 8. sorumuza geldik arkadaşlar. Bir su deposunun 5'te 1'i doldur. Depoya 14 litre su daha ilave edilince deponun 1 bölü 3'te 1'i boş olduğu görülüyor. Buna göre deponun tamamı kaç litre su alır? Depoyu soruyor arkadaşlar. Şimdi yine şekil üzerinde isterseniz düşünelim arkadaşlar.
Su deposunun 5'te 1'i doldur. Yani bize şu kadarlık bir kısım diyelim. 5'te 1 ne demektir? X bölü 5. Depoya x diyelim arkadaşlar. Depo hacmi x olsun. 5'te 1'i ne olur? X bölü 5 olur. Depoya 14 litre su ilave edildiğinde 14 litre şuraya ilave edelim arkadaşlar. Şuraya. 14 litre ilave edildiğinde diyor, deponun 3'te 1'i boş olduğu görülüyor. Şimdi bakın 3'te 1'i boşsa tersinden düşünürsek 3'te 2'si nedir arkadaşlar? Doludur. Yani şu kısım boş olan kısım burası 3'te 1 ise dolu olan kısım nedir? 3'te 2'dir arkadaşlar. Buna göre deponun tamamı. Şimdi arkadaşlar tabii ki burada 3'te 2 derken bunun ne olacak? X'in 3'te 2'si kadar. Tamamının 3'te 2'si budur. Biz burada denklemi şu şekilde kuracağız. X bölü 5'in üzerine 14 litre ekliyoruz ve deponun bu sefer 3'te 2'si yani 2x bölü 3'ü dolu oluyormuş arkadaşlar. Bu denklemi çözdüğümüzde x'in değerini yani deponun hacmini bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Paydaları eşitleyelim ve silelim arkadaşlar. Şimdi bunlar 15 ile eşitlenir. Şunu 5 ile genişletelim. Şunu 3 ile genişletelim. Bunu da 15 ile genişleteceğiz. Burada 1 var arkadaşlar 15 ile. Çarpalım hemen arkadaşlar, işlemlerimizi yapalım. Burası 3x bölü 15 olacaktır. Artı 14 ile 15'i çarparsak hemen şöyle kenarda çarpalım arkadaşlar. 14 çarpı 15 20, elde var 2 7 14 şöyle 0 1 2 210. 210 bölü 15 arkadaşlar eşittir. 5 ile genişletirsek 5 kere 2 10, 10x 10x bölü 15 diyoruz. Daha sonra paydalardan kurtulalım arkadaşlar. Kalanları yazıyor şimdi. 3x artı 210 eşittir 10x haline dönüştü. Şimdi x'i yani bilinenler bir tarafa bilinmeyenler bir tarafa x'i 10x'in yanına gönderelim arkadaşlar ve dolayısıyla çözelim. Burada 210 yalnız kaldı. 10x'in yanına 3x eksi olarak geldi arkadaşlar. Ya peki bakalım ne çıkacak? Şunu şurası eksi 3x oldu. Ve bundan sonra arkadaşlar şunu yapıyoruz. 10x'ten 3x'i çıkardığımızda burada 7x değeri kalır. 210'a eşit. Her iki tarafı 7'ye böleriz ya da 7'yi buraya bölüm olarak gönderebiliriz. 210 bölü 7 eşittir x'tir. Ve buradan da x değeri ne olarak bulunur arkadaşlar? 210'u 7'ye bölersek 30 buluruz. Peki arkadaşlar biz x kime demiştik? Bakalım başta neye x demiştik? Deponun hacmine. O zaman depomuz kaç litredir? 30 litredir diyoruz. Biz zaten bize sorulan deponun hacmi sorulmuş. Deponun tamamı deyince 30 litre su alır diyoruz.
9. sorumuzdayız arkadaşlar. Hemen okuyalım ve çözelim. Değeri 4 bölü 5 olan kesrin payına 2, hemen şu altını çizelim arkadaşlar. Payına 2, paydasına 5 eklendiğinde kesrin değeri 3 bölü 4 oluyormuş arkadaşlar. Buna göre ilk kesrin pay ve paydasının toplamı nedir? Şimdi arkadaşlar bize değerini, kesri tam olarak bilmiyoruz. Ama şöyle ifade edebiliriz. Kesrimiz iki tane ifadenin birbirine bölümü. Ve bunun değeri neymiş arkadaşlar? 4 bölü 5. Aslında burada sadeleşmiş bir oranda verilmiş olabilir. Siz buna 4K'ya 5K, yani birisi 4 kat birisi 5 kat gibi düşüneceğiz. Bu ifadede ne diyor? Payına 2 eklenecek. Yani arkadaşlar 4K'nın üzerine 2 eklediğimizde paydanın da üzerine yani 5K'nın üzerine de 5 eklediğimizde sonuç ne oluyormuş? 3 bölü 4, yani 3 bölü 4'e eşitliyoruz bunu. Şimdi bir denklem elde ettik. Burada K bilinmeyen sayı arkadaşlar. Bu tür sorularda içler dışlar çarpımı yapıyoruz arkadaşlar. Bu ifadeyle bunu çarpıyoruz. Çapraz olarak birbiriyle çarpıyoruz. Yani şöyle. Şimdi 4 sayısı ile 4 sayısı ile çaprazındaki 4K artı 2'yi çarpıyoruz. Diğer 3 ile de arkadaşlar çaprazındaki 5K artı 5 ile çarpıyoruz. Hemen dağılma özelliğini uygulayalım arkadaşlar. Şunu da şunu çarpıyoruz. 16K artı 4 kere 2 8 eşittir. 3 kere 5 15. 15K 3 kere 5 15 artı 15 oluyor. Şimdi arkadaşlar burada bilinmeyenler şu K'lı olan ifadeler, yani değişkenlerimiz bunlar. Küçüğü büyüğün yanına gönderelim. Yani 15K'yı 16K'nın yanına gönderelim. Şu 8'i de 15'in yanına gönderelim. Ve bu şekilde bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa olacak şekilde getiriyoruz. 16K'nın yanına 15K ne olarak gelecektir? Eksi olarak gelecektir. Çünkü sağ tarafta artıydı. O 8 ise 15'in yanına eksi olarak gelecek. Burada artı olduğu için. İşlemleri yapalım. 16K'dan 15K'yı çıkardığımızda bir tane K kalır. Yani 1K'nın değeri 15'ten 8 çıkarırsak 7. Biz burada K değerini bulduk 7 olarak. Peki bize sorulan ilk kesirin pay ve paydasının toplamı. Bizim kesrimiz sadeleşmiş bir kesirdi demiştik. 7 katı, burada bulduğumuz K bunun kaç katı alınacağını gösterir. Yani kaçla sadeleştirilmiş? 7 ile. O zaman biz bu ifadeyi 4 bölü 5'i ne yapıyoruz arkadaşlar? 4 bölü şöyle bir dakika. 4 bölü 5'i 7 ile genişletiyoruz arkadaşlar. Payını ve paydasını 7 ile çarpıyoruz. Ve bakalım neler çıkıyor. 7 kere 4 28, 7 kere 5 35. Yani bizim kesrimizin payı 28, paydası 35. Toplamı sorulduğu için de hemen toplayalım arkadaşlar. Şurada toplayabiliriz. Topladığımızda 8, 5 daha 13, elde var 1. 3, 2 daha 5, 1 daha 6. 63 cevabını bulmuş oluruz arkadaşlar. Yani pay ve paydasının toplamı 63'tür.
Son sorumuza geldik arkadaşlar. Hemen okuyalım. Fatma elindeki bir miktar kumaşı 6 eş parçaya ayırabiliyor. Eğer her parçasının uzunluğunu 10 santim daha kısa olsaydı kumaş 10 eş parçaya ayrılabilecekti. Buna göre kumaşın uzunluğu kaç santimdir? Evet arkadaşlar, zor bir soruya gibi görünüyor ama aslında değil. Şimdi kumaş uzunluğuna arkadaşlar x diyelim. Kumaşı 6 eş parçaya böldüğümüzde ne yaparız? Şu kumaşımız x olsun. 6 eş parçaya bölersek her bir parçanın boyu x bölü 6 olur. Peki 10 parçaya da bölebiliyormuş arkadaşlar. 10 parçaya böldüğümüzde ise bir parçanın boyu x bölü 10 olacaktır arkadaşlar. Peki aralarındaki fark ne kadarmış? 10 santim. Yani büyük parça az böldüğümüzde x bölü 6 daha büyüktür biliyorsunuz x bölü 10'dan. Bu aradaki fark ise kaç santime eşitmiş arkadaşlar? 10 santim. Bu denklemi kurmuş olduk. Yani küçük parça ile büyük parça arasındaki fark 10 santimmiş. Bu denklemi çözelim hemen arkadaşlar. Paydaları eşitleyelim ve silelim. 6 ve 10 nerede eşitlenir? 30'da eşitlenir arkadaşlar. Şunu 5 ile genişletelim arkadaşlar. Şunu 3 ile, şu 1'i de neyle? 30 ile genişletiyoruz. Genişletelim, hemen yazalım. 5 ile x'i çarparsak 5x bölü 30. Hemen eksi diyoruz arkadaşlar. 3 ile x'i çarparsak 3x bölü 30. O da eşittir. 30 ile 10'u genişletirsek 300 bölü 30 olur. Paydalardan kurtulalım arkadaşlar hemen. Çünkü bunları atıyoruz. Geriye ne kaldı? Şöyle yazalım. Şuraya alalım isterseniz. 5x kaldı birincide. Eksi 3x kaldı. Eşittir 300 kaldı arkadaşlar. 5x'ten 3x'i çıkardığımızda bu işlemin sonucu 2x eşittir 300. Daha sonra her iki tarafı 2 ile böldüğümüzde sadeleştiririz bunları. X kalır burada. Sağ tarafta da 302'ye böldüğümüzde 150 değerini buluruz. Peki biz ne demiştik? X kime demiştik arkadaşlar? Kumaşın boyuna. O zaman kumaşın boyu 150 santimdir diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sorularımız burada bitti. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Videolarımız hakkında yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.